Sanık memati baştan soruldu. Pişman değilim hakim. O sabıkandan belli evladım. Bu arkadaşların devlet için hizmet ettiğini söylüyor. Sen suç örgütlerinin içinden geliyorsun. Senin bunların yanında işin ne? Devlet hiçbir zaman bizden varlığını esirgemedi hakim. ...Allah razı olsun. Devletle tanışıklığımız aşağı yukarı... ...hepimizin aynı tarihlerinde. Polat Abil Abdülaziz bir safta... ...biz ayrı safta. Ama yine de devleti tanıdık. Dediğiniz gibi... ...suç örgütlerinin içinden geliyorum. Kendime bildim bir ...sizin suç dediğiniz şeyi işliyorum. Işte. Her türlü suçluyu, suçu gördüm, tanıdım. Suç bizim dünyamızda güçlü olmak için kullanılan bir araçtı. Güçlü olmak içinse silah lazımdı, para lazımdı, racon lazımdı. Biz bunu tek gerçek olarak kabul ettik, inandık. Derken bir adam çıktı geldi. Alemdeki bütün raconları alt üst etti. Nasıl? Makamı mevki elinin tersiyle itti. O ittikçe makamı mevkisi arttı. Parayı pulu elinin tersiyle itti, o ittikçe para pul oluk oluk aktı. Ben önceleri dedim ki, diğerlerinden farklı akıllı adam. Taktiği usulü Sonra gördüm ki yok. Paranın pul kadar değeri yok. Makamın gücün hiç önemi yok. Bu adamın bir derdi var. Bir kez yol ayrımına geldim. Kafama silah dayadım. mafiyi bitirene kadar benimle savaştı. Sen niye bunu kabul ettin? Su testisinin su yolunda niye kırıldığını gördüm de onda. Bizi öğrettiklerinin yalan olduğunu testiyi kırasın diye seni dereye gönderdiklerini gördüm de onda. Kabadayı geçinenlerin zavallı olduklarını gördüm de ondan. Silahın ardına sığınanların cebini gırtlağına düşündüğünü gördüm de onda. Ben babaların yanında çok gezdim. Onların baba olmadığını anladım da ondan. Polat Alemdar geldi dedi ki. Bir çocuk babasız büyür. Ama anasız büyüyemez. Bizim tek bir anamız var. O da vatan. Anamızı sevdiğimiz için pişman mısınız diye sorunuz. Anama bugün de laf söyleme. Elini koparır, el uzatanın elini kırar. Hiç de pişman olmam. Usta baktım milletin içinde oynayacağın yok. Ne yapayım? Ne oyunu? Usta hiç boşuna uğraşma söz verdin. O zaman söyle, Harman Dalı çalsın. Ha. <laughs> Hadi bakalım siz çıkın, boşaltın. Ne canım. yapalım, söz verdik. Harman Dalı çal. Sakın olme <laughs> Usta